Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Elhamdülillah biz iyiyiz. Sabah kalktım, çocukları gönderdim. Rüzgarı doyurdum derken işlerimi hallettim. Şimdi bir çay demledim, çorba yaptım. Yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra biz sağlık ocağına gideceğiz. Şu ev ocağı da bir süpüreyim dedim. Yeter mi acaba? Yeter. Şehriye çorbası yaptım bugün de değişik olsun diye. Bu kaynasın. Kıvamını alsın. Ben de şu evi bir süpürge açayım. Yani <laughs> el süpürgesiyle. Süpürgem yok arkadaşlar. Bozuk, o yüzden el süpürgesi. Mecburen el süpürgesiyle yapıyorum. Yani başka bir çarem yok. Tuz falan koymadım, baharat koymadım. İyice piştikten sonra onları ayarlarım. Tereyağı attım içine, güzel oluyor. Ben seviyorum. Bir kıvam alsın bakalım ne olacak. Çayını da şey yapsın, otursun. Ondan sonra ben şuraya bir süpürüp soframı kurayım.
Bıraktık biz orada.
Neslihanlar geldi. <laughs>
Lan git.
Şey yap. Gelse geldi.
Yok yürümüyor.
Tüpe koyduğun şeye bak lan.
La yenge YouTube'a devam mı?
Evet.
Tüpe koyduğun yumurtalara bak lan.
<laughs> Ne oldu?
Lan tüpe yumurta koymadın mı?
Yüz vermiyorlar mı sana?
Bak ona.
Biz eve geldik. Şöyle 5 tane ekmek aldım. Markete uğradım. Sağ olsun Sedat oradan ödemesini de yaptı. Şöyle şu köftelerden İstanbul'da bir ara çok alıyordum. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Bunu gördüm, aldım, tatlısını aldım. Acılısı vardı. Onu almadım çocuklar yemez diye. Şöylece bir tane de mısır aldım. Canım çekti, kaç zamandır şey yapmıyoruz. Salatalara falan çok güzel gidiyor. Şöyle serin serin buz atarım diye şöylecene içecek tozu aldım. Sade soda aldım. Babam rahatsız oluyor onun için. Evde bulunsun. Bir de kendim de içine limon sıkıp içmeyi seviyorum. Bu cipsi ben almadım, sağ olsun. Hacı abi çocuklara bıraktı. Şöylecene bir şey buldum. Çiğ köfte şeyi. Mübarek harcı. Değişik geldi bana. Hoşuma gitti. Markası da belli, sıra gecesi Esis çiğ köfte diye yazıyor. Eko. Denemek istiyorum. <laughs> Şöyle süt aldım. 3 tane. Şöyle bir tane çocukları sabahları böyle ekmeklerin arasına sürüp yemeyi çok seviyorlar. Böyle bir tane krema aldım camiye giderken. Bunlar da süt zaten. Şöyle maydanoz, kıvırcık ve dolma biber aldım. 2 kilo dolma biber aldım. Çok güzel oluyor. Dolma dolduracağım. Kaç zamandır yapmadım. Kıvırcık nasıl çıkacak bir bilgim yok ama maydanoz çok güzel. Yeşil soğan almadım, burada var. Kıvırcık biraz sıkıntılı ama dolaptan çıkarttı kız. Bu kadar da olsun yani. Bunu bulduğuma ben dua ediyorum, öyle söyleyeyim. Burası 967 lira civarı bir şey tuttu böylecene. Ha bir de bez var tabii. Bir tane de bez aldım Rüzgar'a. Rüzgarım da. Uy kuzum benim, kuzum kuzum. Şöyle camı açayım, havalansın. Hava sıcak, ateşi çıkabilir dedi hemşire. İki kol bir bacak bir yaş aşısı. Görüyor musunuz? Anneciğin güzel kız. Adam uyurken bile hala sinirli. Dudakları. Maşallah subhanallah. Ana, aynı görümcemin oğlu var Furkan'a, ona benzettim tek kaş. <laughs> Aynı aynı. Hep bizim çocuklar birbirine benziyor zaten. Büyük oğlum <laughs> Zehra ablanın oğlu var Mahmut. Mahmut'u az çok tanıyorsunuz videolardan, ona benziyor. Bu da aynı Furkan'a benziyor. Beyaz versiyonu Furkan'ın. Furkan da beyaz aslında da.
Yedim, tipini yedim. Kurban olsun sana. Annem. Bacağı çok yakacak dedi. Kollar o kadar yakmadı ama biraz yaktı. Bacağı çok yaktı. Çok ağladı kuzum. Ben de hiçbir şey yemeden gitmiştim sabah. Hani bir tane kuru pasta aldım. Orayı toplayacağım bu arada. Kuru pasta aldım. Ben geldim. Çorbanın altını yaktım. Tabakta çorba ben içeyim. Anam bile koydum. Çay suyunun altını yaktım. Çay içmeyeceğim. Ben kahve yapacağım. Ama önce bir çorba içeyim. Ondan sonra 2-3 bardak su içtim. Yiyebilirim inşallah. Şimdi öğle yemeğine karar verdim. Ama önce ne yapmam gerekiyor? Şu bulaşığı şöyle yapıyorum. Üf, orada ya. <laughs> Neyse. Bulaşık makinemi boşaltıyorum. Ondan sonra bu bulaşığı yerleştiriyorum. Ondan sonra yemeğime geçiş yapıyorum. Ne yapacağım? Köfte kızartacağım. Patates kızartacağım. Güzel bir de salata yapacağım. Tamamdır. Yeşilliklerimi de şu leğene suya ıslayayım. Güzel onları yıkayıp kaldırayım. Dediğim gibi çok iyi değil zaten marul. Burada da bunu bulduğuma dua ediyorum. Hemen bir yeşil soğan da toplarım. Bir güzel domates, salatalık falan. Güzel bir salata, patates. Ondan sonra köfte kızartma. Mis. Yeme de yanında yat. Hadi başlayalım.
Evet, soframı kurdum. Şöyle köftemi kızarttım. Yaptığım turşu da olmuş şekilde. Güzelce ne patatesimi kızarttım. Salata yaptım. Çay demledim. Bize afiyet olsun. Ana hadi sofraya. Dedenizi de çağırın.
Dede, dede.
Bağırmadan uyandırın.
Sofraya hadi. Ana, sofraya. Dedemi çağırın hadi. Zaten bir çorba boşalttı, bir çorba boşalttı. Senin.
Geliyorlar anamlar da, çocuklar topla gel. Hadi Serhat. Ay acıktım ha. Yoruldum da. Hadi dedeni de alın. Hadi sofra.
Dede. Yemek yiyoruz. Anne geliyormuş.
Tamam hadi.
Yemekte ne var? Pilav. Yemekte ne var? Köfte. Ne varmış?
Gel ana gel. Nereye oturacaksın? Koltuğa oturacaksın da. Geç oradan. Burayı dolanma. Oradan oradan. Oradan. Ha, masaya çektim. Yol göster oğlum.
Buradan. Buradan.
Eline bak.
İtme itme, itekleme sakın ha kadını.
Eline sağlık.
Dur.
Ah, hadi.
Anne su verir misin?
An.
Hadi bay. Biz yemeği yedik. Bu küçük beyle biraz uyuduk. Ondan sonra bugün çok sıcaktı. Burası da sıcaktı. Ondan sonra ne oluyor ya? Jandarma falan gelmiş. Çocuklara yangın var aşağıda diye sormuş. Hani burada nerede diye. Şu an traktörle tankerle su gitti aşağı. Allah'ım sen koru Rabbim. Buranın insanı böyle şeye duyarlıdır. Aşağı benim köyüm falan hemen bir anda doluşurlar. O yangın öyle devam etmez ama Allah'tan hani bilemeyiz yaşanacak bir şey varsa.
İnşallah. Şu küçük bey de şöylece ne orada neler yapıyor neler. Ay devam girme yani. Giydirmiyorum. Zaten dediğim gibi bugün hava çok sıcak. Aşı oldu. Biraz serinlesin. Çok fazla da böyle evin önüne anca süpürüyorum ya. Aman aman korumaya almadım. Gezsin haline, kendi halinde. Yavaş yavaş yürümeyi öğrenecek. Gözümle ama takipliyorum, öyle peşindeyim. Ben de bir bardak kahve içtim. Uyuduk uyandık ondan sonra. Şimdi şöyle balkonda oturuyorum. Şuradan atlayacağım. Benim büyükler de karşı tarafta. Salıncağa çıktılar. Görünüyor mu bilmiyorum ama orada arkadaşlarıyla oynuyorlar. Evet, en son nerede kalmışım? Bahçede çekmişim, ondan sonra bir şey çekmedim. Zaten bir şey yapmadık. Tembellik yapıyorum ben. Babam karnım şiş diyor. Anam uykum var çok fazla diyor, yattı. Çocuklar da çok uykumuz var diyor. Acıkan olmadı yani. Bir de geç yedik biz öğle yemeğini. Sabah kahvaltısını çorba yaptım ya, saat bayağı geç saatte şey yaptılar. Ondan sonracığıma da nasıl söyleyeyim size, geç de yemek yedik. Acıkan da olmadı. Ağır geldi galiba patates, köfte falan. Babam dediğim gibi karnım şiş diyor. Onu ne yapacağız bilmiyorum. Soda falan içti ama inşallah rahatlar. O şekilde çocukların uykusu geldi. Benim de uykum geldi. Gözlerimi görüyorsun. Yoruldum. O şekilde bizim bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı, bol bol yorum atmayı unutmuyoruz. Şimdiden teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Ben küçüğü aldığım gibi omuza bir yukarı kata çıkıyorum. Hemen girip yatıyorum. Ama önce anamın bir ilacını göndereyim çocuklarla. Onu içsin. Onu unutmayın. Unutmayın yoksa sıkıntı. Ay. Bugün hava değişik bir hava var. Serinlemeye başladı hava. Çoğu yere dolu yağıyor. Sonumuz hayır olsun. Bahçede çok güzel oldu ya dolu yağması. Akşam biberlere su götürecektim. Bak 2 gündür unutuyorum, o biberler kuruyacak ya. Yarın artık inşallah. Allah nasip ederse, unutmazsam eğer yarın su götüreceğim. Sabah erkenden kalkıp aslında sabah erken götürmek gerek. Hemen kahvaltıyı yaptıktan sonra. Evet. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Beğenmeyi, abone olmayı, bol bol, bol yorum atmayı unutmuyoruz. Bir de konuşmayı becerebilsem. Rüzgar, bugün sobalarla imtihan halindeyiz.
Banyo yaptırmamam gerekiyor. 3 gün ve benim oğlum bütün karayı üstüne çalıyor. Öyle gezdireceğim. Nazar değmez. Nigan Çağları gibi gezer ama olsun. Nazar değmez en azından. Öyle düşünelim değil mi? Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Ben şuna bakayım yoksa birazdan girecek çıkacak karanın içine. Bay bay.